Herkese selamlar arkadaşlar. Metin ikinin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Şimdi bir arkadaşımızın Dolunay kılıcına element atacağız. Artı üç ate ateş istiyormuş arkadaşlar. Ticaret sende mi diye sormuş. Evet ben de diyelim. Evet ben de. Şöyle kırk ortalama üç delicili bir dolunay kılıcı. Buna bir artı üç ateş atalım. Bakalım kaç gelecek. Lan arkadaşlar artı birini attım. Bak kaç gelmiş bak. Başarılı yazısını gördünüz. Artı bir de altı yakaladık ya. Vallahi var ya. Tekte bak tekte. Şimdi arkadaşımıza bir gösterelim. Lan şimdi arkadaş sevinecek ha. Şöyle bir gösterelim. Artı bir de altı geldi ya. Vallahi süper. Bakalım artı üçte kaç gelecek. Oy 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 diyor. <laughs> Artı üçünü hallettim arkadaşlar. Şöyle on ateşin gücü yakaladık. Şimdi arkadaşımıza teslimini yapacağız. sekiz onumuzu alacağız arkadaşlar. Bence güzel oran yakaladık. on geldi. Evet, ticaret bende dedi. sekiz onumuzu alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, hazır yüzde elli happy hour varken süresi bitmeden iki ninjamada on bin hep çekeceğim arkadaşlar. iki ninjamada. Son bir saat elli sekiz dakikası kalmış bitmesine Happy Hour'un. Zaten yılda bir sefer geldiği için bize illaki lazım olacak. İki ninjamıza on bin hep çekeceğiz. Çünkü ileride melek keseceğimiz zaman zaten hep bize lazım olacak. Çift ninja ile keseceğiz e, meleği arkadaşlar. O yüzden ihtiyacımız olacak. Neyse ben bir app'i alayım. Ondan sonra kayda gireriz. Evet arkadaşlar, buna app'imizi çektik. Şöyle göstereyim. dokuz bin dört yüz altmış üç app'imiz oldu. Şimdi diğer ninjamıza geçelim. Diğer ninjanın ekranına verelim. Bu ninjamıza da app'i çektik arkadaşlar. Şöyle dokuz bin dört yüz otuz bir app de bunda var. Totalde düz hesap yirmi bin app var arkadaşlar şimdi. Aslında bir Efsun falan mı alsak arkadaşlar? Zodiac'ı alıp bir Efsun deneyelim. Şöyle bin iki bin app'lik falan. Belki şansımıza güzel bir Efsun yakalarsak satabiliriz. Sura karakterimize geçelim arkadaşlar. Ondan bir pazardan şeye bakalım. Yaylara bakalım. Arkadaşlar bu Zodiac yaylar niye bu kadar pahalı ya? En ucuz dört on seksen beş M'den başlıyor. O da otuz beş ortalama. <laughs> Bu da değişmelik fiyatını atmış. Neyse arkadaşlar dört on seksen beş M'den bunu alalım. Başka da yani ucuz yok. En ucuzu zaten bu arkadaşlar. Buna da değişme atacağız. Böyle çektim arkadaşlar dört on seksen beş M'den. Gidelim buna birazcık bir efsun atalım. Belki kırk üstü yakalayabiliriz. Yanında ekstra bir delici melici gelirse zaten bayağı bir katlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yayımızı ninjamızı aktardık. Bundan bir efsun çekelim birazcık. Böyle yüz yetmiş yedi hepten birazcık çekelim. Şu bir, iki, üç, dört, bu da beş. Şimdilik yeterli arkadaşlar. Geri kalan hep kalsın. yirmi tane efsun bunu atacağız. Bir yirmi de diğer ninjamızdan atalım. Başka da şansımı denemeyeceğim. Gelirse gelir zaten. Şöyle birinci salladım arkadaşlar. iki beceri geldi. Bir daha salladık. on üç ortalama. Bir daha salladık. Yine gelmedi. Bir daha salladık. beş ortalama on şeytan geç. dokuz beceri geç. Hadi ver şuradan bir kırk üstü. Bir daha salladık. üç beceri geç. yirmi bir ortalama. on iki ortalama.
Gene on iki geç. on bir beceri. otuz üç geldi ama çöp arkadaşlar. Zaten otuz beş ortalamalıydı. Bununla geçtik. on dokuz sekiz altı beceri on ortalama geç. yedi ortalama on bir altı. Başka da gelmedi arkadaşlar. Şimdi bir de diğer ninjamızı anlatalım. Ondan sonra zaten yeterli şimdilik. Şimdi şundan da birazcık çekelim. Şöyle bir, iki, üç, dört pakette bunu aldık. Yeterli. Kalan epi de nazar falan gelirse çark olarak arkadaşlar ona girebiliriz. Şimdilik dursun. Depomuzu açtık arkadaşlar. Kaç tane Efsun geldi? E, Efsun gelmemiş. Bir aç kapa yapalım. Ha gördüm. Ha, e, diğer sayfada herhalde üzerine eklenmiş arkadaşlar. E, üçüncü sayfada çıktı. Neyse. Bunu bir alalım. yirmi bir adet var arkadaşlar. Burada da yirmi bir adetten bakalım güzel bir şeylere kayabilecek miyiz? sekiz beceri. Geç bununla. on dokuz ortalama geç. on iki ortalama. yirmi bir ortalama. dokuz, on altı, beş, on sekiz, o on delici var yanında. kırk sekiz olsaydı var ya, uf. on yedi geç. Bununla geç. iki, dokuz geç. on dört, beş beceri, dokuz beceri, yirmi dört ortalama, on bir, on üç, dokuz. Maalesef arkadaşlar gelmedi. Yapacak bir şey yok. Depoya atalım, yayı dursun. Şimdi hesaplarımızın biyoloğunu teslim edelim arkadaşlar. Önce ninjamızınkini veriyorum. Geçer misin? yedi adet kaldı, güzel. Şimdi diğer ninjama geçeyim. Sen geçer misin? Tugis'i teslim ediyorum. yirmi altı adet kaldı, güzel geçti. Son olarak Sura hesabımıza geçelim. Buz topu veriyorum. O da geçti. Çok güzel. Üçü de geçti arkadaşlar. Arkadaşlar çarktan kutsama çıkardım. Bunu bir indirelim. Şimdi bunu ne yapacağım? Bizim zehir kılıcını atacağım. Bizim çöp bir zehir kılıcı var. Öylesine bir atacağım arkadaşlar. Zaten satmaya çalışsam satamam. Bunu bir indirelim öncelikle. Zaten atılacak başka itemim de yok. Hiç yoktan belki iyi bir şey gelirse benim işime yarar. Şöyle sürgünde melli çalanını kasacağım zehir kılıcı işte bu arkadaşlar. Hiç yoktan altı yedisine şeytan gelirse işimi görür. Şöyle bir aldım. Salladım arkadaşlar.
Hayda, düşük rütbe geldi. E şimdi düşük rütbe ne yapayım Sura'da? <laughs> Neyse bunu geri aldık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir havalı çelik yay var, kırk dört ortalamalı. Buna artı bir buz atılacak. Şu arkadaştan kendisinin bir alalım. Şöyle artı bir buzunu bir sallayalım. Artı birini hallettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşımıza geri teslim edelim. Artı birinden iki buçuk on alacağız. Ticaret senin diyelim. Yani dört gelmiş ama zaten kuşaklı olduğu için zaten her türlü bir verecek. O yüzden fazla önemli değil. Şimdi iki on on M koydu. Geri kalan kırk M de alırız birazdan. Şimdi arkadaşlar artı üç bir element atacağız bir arkadaşımıza. Şöyle elli ortalama geyik boynuzu yay. Buna artı üçünü atalım, soralım ne atacağız? Ne atacağız? Rüzgar elementi istiyor. Haydi rüzgar birazcık zorlayacak gibi ya. Çünkü çok zor geliyor. Neyse bir deneyelim bakalım. Şöyle aldık. Evet arkadaşlar artı üçümüzü hallettik. Şimdi arkadaşıma teslim edelim. E, artı üçte dört rüzgarın gücü geldi. Bayağı bir düşük geldi. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada bayağı bir uğraştırdı. Elementimi sömürdü resmen. Gerçekten bayağı element yedi. Rüzgar elementi zor geçiyor. sekiz onda koydu arkadaşımız. Hayırlı olsun. Senden bir soralım. Ben de dedi hayırlı olsun bakalım. sekiz onumuzu aldık. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir ay olmayacağım. Bir ay boyunca video atmayacağım. Şehir dışına çıkacağım. Şehir dışına biraz bir işlerim var. Şehir dışından gelince yine tekrardan video çekmeye devam edeceğiz. Tabii ki durmak yok. Sizden ricam e, kanala abone değilseniz abone olmanızı ve videoya bir beğeni bırakmanızı istiyorum arkadaşlar. Gelince görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.